Bu sefer de bir cezamız var.
Sonuncu olmamaya çalışacağız.
Kazanmak kaybetmemektir. Herkes okey mi?
Oui.
Okey.
Abi ben çok büyük bir insanım ya.
Her şeyden daha iyi.
Biz nasıl bilebiliriz ya?
Tarihleri de söyleyeyim bari.
Ben de beklemiyorum.
Soruları almadığınıza yemin ederim.
Ben itiraf ediyorum.
Onu diyecektim.
Az sonra kapı açılacak ve bakalım kim gelecek?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Aa, ne kadar güzel oldu. Bir daha şimdi.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Hepinizin ilk videosu Oğuz hariç.
Alkış.
Güzel.
İlk olarak benim ilk videom değil.
Aa, sen benim ilk videomsun asıl. <laughs> Ben ilk buraya geldiğimde Yiğit'le mükemmel bir video çekmiştim.
Önlem. Ben Oğuzhan. <laughs> Çok iyi oldu. Enes'in girişte birebir yapayım mı? Çalıştım yukarıda şimdi.
Merhaba, ben Enes.
Lütfen.
Ben Oğuz. PlayBlast Developer olarak çalışıyorum. Tıkladığınızda gelen oyunları ben yapıyorum.
Harika.
<laughs>
O oynanabilir arada olan çıkan oyunları minik yapan ekipte çalışıyorum.
Teşekkürler Oğuz.
Teşekkürler.
Bravo, bravo, bravo. Ben Cansu. Yeni geldim. 3 haftalığım daha burada. Junior'ım. Growth Manager olarak çalışıyorum. Ben de oyunları görebilmenizi sağlıyorum. Size impress etmeye çalışıyoruz.
Ben Yiğit, 3D artist olarak çalışıyorum. 3,5 yıldır falan Pantheon'dayım. Ben de sizin o oyunlarda gördüğünüz minik görselleri, modelleri vesaire yapan kişiyim bu şekilde.
Teşekkürler Yiğit.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi öncelikle ne yapacağımızı biliyor musun?
Kısmen.
Kısmi.
Bir de Kahoot. Tek infomuz bu.
Okey. Daha önce senin ekip arkadaşın
Evet.
sulandı.
Evet. İntikamını alacağım.
<laughs>
Güzel. Bu sefer de bir cezamız var. Puanı en düşük olan kaybeder. İki kişi de teknik olarak kazanmış sayılır.
Sonuncu olmamaya çalışacağız.
Kazanmak kaybetmemektir. Kazanan iki kişi kaybeden kişinin en yakın zamanda olacak partide kombinini seçsin dedik.
Evet.
Bir tane itemi de biz vereceğiz. Evet, cezamız bu şekilde. Bazı sorularımız iki kat puanlı, bazı sorularımız slider'lı, bazı sorularımız doğru yanlış şeklinde.
Vermeyeceğim.
Tamamdır.
Herkes okey mi?
Oui.
Okey.
Okey herhalde ya.
Okey okey.
Ama lütfen çok absürt şeyler seçmeyin.
Bu kısımları sileriz.
Yarışmamız başlasın.
Başlasın.
Evet. Oh my god.
Hmm.
Çizgi filmdeki en eskiden en yeni olacak şekilde sıralayalım. Hangisi daha eskidir?
<laughs> Anksiyete tutuyormuş. Ben gönderdim.
Hangisi daha yenidir?
Ben de gönderdim ama biraz şeymiş.
Çok netim. İnanılmaz netim.
Ben değilim ama inşallah o kaybeder. Ben kazanmam.
<laughs>
Hiç emin değilim.
<laughs> Çok şey geldi.
Çok iyi.
Bakıyoruz.
Abi ben
Üçünüz de mi doğru cevap verdiniz?
Oo.
gerçekten
Kaç?
Bunun mümkünatı yok arkadaşlar, bir kere üçünüzün de doğru cevap vermeniz.
713
710 aynı anda basmış.
Aa, ben geç yollamışım 500 lira.
Aa. <laughs> Biz nasıl
Üzdünüz beni.
Nasıl bildiler?
bilebiliriz ya?
Tarihleri de söyleyeyim bari.
Bilmiyorum.
30 falandır bence.
Mickey Mouse 28 falan.
Hı hı.
Donald Duck 34'lerde falan.
Bence çok kesin değil mi?
Onlar çok benzer diye yazdım ben.
Tom ve Jerry 40, Scooby-Doo da 69 o civarlarda.
Çok iyiyiz.
Güzel.
Helal olsun. Ben bu soruda hiç beklemiyordum.
Ulan ben de beklemiyorum. <laughs> Ben de beklemiyorum.
Soruları almadığınıza yemin ederim. <laughs> Bütün hevesim kaçtı herkesin ya.
Adama içerik vermiyoruz.
Cansu birinci sırada.
Dede, Oğuzhan dedemiz 710. Güzel kopya çekmişsin, hızlısın. Beğendim. Yiğitcan 550.
Böyle yapacağım.
Sıradaki sorumuz.
Ben asla bakmadım bu arada.
Hadi bakalım.
VAR'a gitmek istiyoruz.
Yeni Zelanda'da evet demek için baş sağa sola sallanır.
Doğru mu yanlış mı?
New Zealand.
Tamamen attım.
Ben de attım yani. Bu ne ya?
%50 şansınız var.
Çok kötüymüş.
Bir kişi sadece doğru bildi.
Abi ben çok büyük bir insanım ya.
Her şeyden daha iyi.
Sen misin? Ben çok büyük bir insanım.
En büyük bir
Gerçekten.
Bilmiyorum ama çok büyük.
Çok iyi.
Yanlış çünkü
Bulgaristan, Yunanistan ve bazı Arnavutluk bölgelerinde
demekmiş.
Yunanlar bunu çalmamış. Ha bu evet.
Mesela bir evet de aynen.
<laughs> Türk düşündü.
Bu şekilde. Ya bence çok şey değil.
Çok saçma.
Konteksten bağımsız gibi ama böyleymiş.
Çok saçma ya.
O zaman sıradaki sorumuz.
Ben böyle çözeceğim. Sen benden baktın daha ben eminim.
Çok tryhard oynuyor ya. Ben de gerileceğim şimdi ha.
Ben hiç anlamadım.
Tamam.
Korkun benden arkadaşlar.
Korktum zaten bu.
1535 puanla Cansu birinci sırada.
<laughs> Arkada ChatGPT aç.
Cansu neymiş ya?
Evet, bu sesli bir soru arkadaşlar. Soruyu ben soruyorum.
Eyvah. Hadi bakalım.
Şimdi herkes düşünsün. Birazcık mantık sorusudur.
Hı hı.
Tamam.
Dikmen Kızılay hattında şoförsün.
Hı hı.
Dolmuş şoförüsünüz.
Abi çok kötü. Ben burada çok kötü olurum.
Okey mi?
Okey.
Guys.
Sabah ilk seferinizi yapıyorsunuz. Sabah 9 gibi çıktınız.
Hı hı.
Bomboş dolmuş. Bir durakta durdunuz.
Lizbon'dan aşağı.
Gidiyorsunuz, bir durakta durdunuz. 10 kişi aldınız. Devam ettiniz. İkinci durağa geldiniz. 3 kişi indi.
Hı hı.
10 kişi bindi.
Evet.
Hı hı.
Bir sonraki durağa geldik. 3 kişi daha indi. Hiç kimse binmedi. Bir durağa daha geldik. 10 kişi indi. 4 kişi bindi.
Hı hı.
Şoförün göz rengi ne renkti?
Ne diyorsun ya?
Kısaca cevaplarınızı yazın.
Baştan alabilir miyiz? <laughs>
Bekliyorum.
Bunu bir daha okumam mümkün mü?
Yok.
Mümkün değil.
Ben gönderdim.
Abi ya. Çok şey ama bu ya.
Bu trickli miydi bilmiyorum.
Şoförün göz rengi inme binme. Ne bu ya?
<laughs> Cevaplarınızı bekliyorum.
Çok kötü bir korelasyon, hiç beğenmedim.
Yazıyorsunuz.
Dikkat dağınıklığım tuttu. ADHD'm var. <laughs>
Ben sıktım bu arada.
Sallıyorum.
Ben de.
Cevaplar. Kahverengi diyen kimdi? Güzel. Şoför sizdiniz arkadaşlar.
Bak ne oldu şimdi?
Başında siz şoförsünüz demiştim. Kendi göz renginizi yazacaktınız.
Lanet olsun.
Şimdi ekip arkadaşlarımız geliyor size. <laughs>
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 Güzel.
Arkandaki duvar
Çok kötü.
En anlamayan kişi Yiğit'ti bu arada.
ne renk?
Yani hiç ben gördüm gözündeki ifadeyi.
<laughs>
Böyle şey düşünüyorum.
<laughs>
Sayılar var. Binenler var. Hani şey bekliyorum hani böyle işte kaç kişi kaldı.
Ben de ya.
Bunun doğru cevabı mı kahverengiydi?
Ya ben hepinizin göz rengini inceledim bütün bu 3 günlük süreçte.
Ve renkli gözlü birini çağırmadınız mı? <laughs>
Benim gözüm mesela Amber desem ne yazacaktın yani?
<laughs>
Ne olacak? Ben kayıp mı edecektim bu yüzden?
Ben sana ekstra puan verirdim ki zaten sen kazanacak gibi duruyorsun. Ekstra puan vermeye gerek yok. Ela'yı eklemiştim ekstra. Hani biriniz kendi göz rengini bilmiyordur belki.
Hmm.
<laughs> Evet, güzeldi. Beğendiniz mi? Bu soruların devamı gelsin ister
Güzeldi.
İlginç ve güzeldi.
misiniz?
Bence
İlginç.
Belki.
olabilir. Ama zaten
Daha dikkatli
Ben Dikmen deyince bir
hazırlamışsın.
olacağım.
yükselmiştim de bilemedim ya.
Yani aynen değiştirmeyeceğim zaten. <laughs>
<laughs>
Gel.
Evet, şu an bir saniye. Yiğitcan ikinci sıraya çıktı ve farkı da kapattı. Sıradaki sorumuz.
Thanos'un sonsuzluk eldiveninde kaç taş bulunur?
Net.
Oha.
4, 5, 6, 7.
Ay net de değilim şu an çok.
Marvel'dan bekliyorum.
Bir şey değil mi? Ben yanlış söyledim.
Oh my god.
Bir kişi bildi.
Ortada var bir tane de.
Altı mı?
Alt.
Güzel.
5, 6.
5 dedim.
Sayabilir misin?
Zaman taşı, sonsuzluk, eldiveni, o gauntlet'ın adı. Yok bu kadar sayabildim.
Tebrik ederim.
Ah.
Birinci sıraya çıktım bu arada.
Teşekkür ederim. 3 tane saydım.
Allah'ım çok kötü.
Puan.
Sonlara doğru bakarız.
<laughs>
<laughs> Ben gidiyorum.
Bu kadar şanssız bir.
Yanlış çalışıyor.
Evet, sıradaki sorumuz.
Sims evreninin uydurma olan dili hangisidir? Simian, Simlish, Script, Simish.
Tamamıyla sallıyorum.
Bu ne oğlum?
Oh.
Güzel bildiniz.
Çok iyi salladım.
Bir kişi bilemedi.
Yani.
Sen mi bilemedin?
Ben bilemedim.
Tabii ki de doğru.
Tabii ki
Ben bilemedim.
8 yaşından beri Sims oynuyorum.
de doğru.
Hiç oynamadım.
Bildiğin için mi yoksa salladım mı?
O zaman bize bir Simlish dilinden bir şey söyler misin?
Şimdi bence Simlish <laughs>
Abone olun falan.
Portekizce ile böyle İngilizcenin karışımı gibi.
Nasıl ya? Bunlar diye.
Böyle wow. Yani wow var birazcık.
Evet.
Ben çok cahil kaldım.
<laughs>
Buraya da
Biraz bunun etimolojisi üzerine.
Akşam Sims.
miyavlayan kedi efekti geldi arkadaşlar, haberiniz olsun.
<laughs> Akşam Sims oynayacağım.
Evet. Hemen puan durumuna bakalım. Cansu yine birinci sıraya. Oğuz bir anda ne oluyor abi?
Çok yakın puanlar.
Evet.
Öyle. Bilemeyince.
Heyecan dorukta.
O zaman sıradaki sorumuz.
O zaman.
Pantheon Games'in sosyal medyada paylaştığı içeriklerde en çok kullanılan emoji hangisidir?
Oh.
Abi
Evet, cevaplar.
Güzel atıyorsunuz. Kim yanlış bildi?
ben hep ateş kullanıyorum post atarken.
Cans.
<laughs> O yüzden ateşi seçtim yani.
Bir dahakine o zaman Cansu'nun en çok kullandığı emojiyi de sorabiliriz.
<laughs>
Şimdi bak buradan stack'le gidiyorum ben, izleyin. İddia ediyorum.
<laughs> Güzel. Şu an Cansu tekrar son sıraya geldi.
Ah be.
Yiğitcan hızlı cevap vermişsin ki iyi puan aldın. Tebrikler. Evet, sorularımız azalıyor.
Bilmiyorum.
Yarısını geçtik.
Evet.
12 sorum vardı.
Bitsin.
12 soru var.
Mesela burada bitsin.
Evet, sıradaki sorumuz geliyor.
Hazır değilim ya.
2 kat puan.
Çarpı 2.
Hayır.
En uzun süren film serisi hangisidir? Terminator, Fast and Furious, James Bond, Görevimiz Tehlike.
Bu tricky bir question mı?
Bence bildim.
Oğlum tricky olabilir de.
Ya değilmiş ya. <laughs>
Terminator.
Bilemedim.
Değilmiş arkadaşlar.
Terminator.
Niye böyle yapıyoruz ya?
Değil. Cevap James Bond'tu.
Ya of
James Bond.
İkinci tercihimdi ya.
ya.
1704 yılından beri falan devam ediyor arkadaşlar. James Bond 80 tane aktör değişti yani.
Harbi mi? <laughs>
<laughs> O zaman ısındıysak
Trivia.
Isındıysak.
ve yeteri kadar da araştırmalarımızı yaptıysak sıradaki
Evet.
Kesinlikle yapmadım ya.
sorumuz geliyor.
Hadi bakalım.
Çok kötü.
Önce puan durumuna bakalım. Hiç kimse
Çok
Evet.
bilemediği için aynı
korktum.
<laughs>
Bir de
yerimizdeyiz.
Evet, böyle devam.
stackler söndü sadece. <laughs>
<laughs>
Evet, sıradaki sorumuz.
Terminator 2 filminin yönetmeni kimdir?
Ya.
James Cameron, Steven Spielberg, Ridley Scott, Christopher Nolan.
Çok rezil olacağım şey.
1 ile 2 inşallah aynıdır.
Salladım.
Ya lütfen
Yukarıda
Abi ya.
ikinci düşündüğüm olmasın ya.
Ne, kime bastınız?
Correct.
Ben correct.
Ben salladım.
James Cameron. Ben
James Cameron.
Onu diyecek.
itiraf ediyorum. Yukarıda ChatGPT dedim ki ben Trivia, Terminator bana bir şeyler ver. O verdi. Yoksa ben film cahili bir insanım, evet.
Gerçekten mi? Terminator soracağımızı biliyor muydun?
Tahmin ediyorum.
Ben de tahmin ettim ama hiç yapmadım bunu.
Tahmin edilmeliydi. Çünkü Terminator çok güzel bir filmdir.
2.
<laughs> Terminator 2.
Ve Oğuz birinci sıraya geçti. Yiğitcan 2, Cansu geçmiş olsun gibi oldu.
Ay yapma ya.
Sıradaki sorumuz.
AIP açılımı nedir?
<laughs>
App Purchase, Internal App Process, Instant App Payment, Integrated App Platform.
Bölümüm.
Yanlış şey tıkladım.
Departmanım.
Biz bunu yanlış bilirsek
<laughs>
Sen sesle şeyi mi yanlışı
eşyalarımı toplardım.
Gerçekten gideyim yani.
meşledin?
Evet.
İlk önce in-app purchase dedin sanki.
Beni yanlış. <laughs>
Tamam. Sen kaç aldın?
Karıştırabiliriz ama dikkatli olacak.
44.
Bu arada bu da haklı.
Bunlar hile.
<laughs> Yiğitcan kaybediyor. Kaybetsin.
<laughs>
Haklı olacak.
Hayır ya.
<laughs>
Hak etti.
Hayır ya. Hiç iyi değilsin.
Güzel puanlar şu an hala birbirine yakın. Sıradaki sorumuz gelsin o zaman.
Tamam.
Aşağıdakilerden hangisi Swift Pass sınıfına ait bir kuledir?
Raid Rush'ta.
Tesla, Vulcan,
Çok kötü.
Oo.
Skygard, Fortress.
Salladım.
Bence bildim ya.
Güzel. İki kişi bilmiş. Bilemeyen kişi
Oynuyoruz.
Ben 3 haftalığım <laughs> öncelikle.
en az 3 haftalık like atıyor, abone oluyor.
Ama Raid Rush 2 senelik. <laughs>
<laughs> Güzel. Güzel bir itibar sizin için bu arada. Cansu'nun bilmemesi de tolere edilebilir.
Çok normal, evet.
Aranızda 1000 puan var. Ben söyleyeyim. Oğuzhan 5310 puanda.
1000 puan mı var?
Yiğitcan 4132 puanda. Cansu 3295 puanda.
Çok kötü.
Yiğit bir soru bildim mi bitti kanka.
Sıradaki sorumuz belki dengeleri değiştirecek soru geliyor.
Hadi bakalım.
2 kat puan.
Double double.
Pantheon Games'te en fazla toplantı odası hangi zondadır? 1, 2, 3, 4.
Salladım ya. Bunu bilmiyorum yani.
Biraz düşünürseniz bulursunuz.
Hiç düşünmedim.
Şurası bir mi?
Ben zonları karıştırdım galiba. Aa, bunlar değişti.
Değişti.
Abi zombi yukarı.
Zombi yukarı. Sen mi bildin?
Ya yine kazandı ya.
Sen çok tryhard oynuyorsun ha.
Beni o tetikledi. Ben çok chill oynayacaktım. Özür dilerim.
Çok kötü oldu bu.
Şöyle.
Sayayım mı?
Zonların adı değişti.
Zonların adı değişti.
İsimlerini sayayım mı falan? <laughs>
Yok bilmiyorum. Hermes var bildiğim kadarıyla. Girişte solda olan. Ama galiba açıldığı için sağdaki büyük farklı. Kesinlikle olmalı Hermes değil, Gaia. Ares. Ha Gaia doğru. Ares miydi? Hermes nerede?
Bilmiyorum, bu kadar.
2 kat puanda Oğuz hala önde. Farkı açtı artık. Sizin ikinizin arasında bir yarış dönüyor.
Artık herhalde yakalamayacağız.
Enes senin için Enes.
Kaybetmemeye çalışın. Sıradaki ve son sorumuz.
Hiç iyi bakmıyor.
<laughs> Slider.
<laughs> Slider.
Bu ne ya?
2 kat puan.
Raid Rush Instagram'ında kaç takipçi vardır?
Baktım.
Bakmış ya.
Bakmadım.
Yani yakın olmanız da önemli.
Salladım.
Ben şu kadar falan gibi hatırlıyorum ama.
Ben hiç bakmadım buna. Keşke baksaydım.
26.200.
Ne oluyor? Çok heyecanlı.
20.500 ve 26.500 var. Hanginiz 26.200, hanginiz 26.200 sen?
Ben 500'üm.
Ben 20.
26 500.
26.500 cevap 24.400'dü.
20.
Podyumu görelim. Kazanan biraz belli aslında
Tata!
Tada.
ama
Evet.
Hadi bakalım.
Kim ikinci?
Ya lanet olsun ya.
D, R, R.
Benim gardırobum zaten simsiyahtı o yüzden. Bana bir şey seçemeyecektim.
<laughs>
<laughs> Şuna bak.
Ama sen çalışmışsın mesela.
Evet. Kazanan Oğuz.
Çok ayıp.
Tebrik ederiz seni.
Teşekkür ederim.
Çok kötü oldu.
Yiğit ikinci oldu. Yiğit'i de tebrik ediyoruz. Cansu'yu tebrik etmiyoruz.
Beni de tebrik edin. <laughs>
Çünkü <laughs> Cansu senin de katıldığın için tebrik ederiz.
<laughs>
Önemli olan katılmaktı. O zaman kazanan arkadaşlardan Cansu'ya mükemmel bir kombin yapmasını rica edebiliriz.
Tamamdır.
Epik bir karakter yaratabilirsiniz. Biz zaten videonun sonunda Cansu'nun bu hallerini videoya eklemiş oluruz.
Tamam, mor bir şey olur. Aynen.
Söylemek istediğiniz başka bir şey yoksa biz buradan çünkü işte benim stilime bağlayacağız.
Gidin diyor artık hadi.
<laughs> Onun çekimleri var, oraya gideceğiz o yüzden.
Bence
Düşünüyorum bu arada.
Ne söyleyelim?
okeyiz ya.
O zaman geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çözeriz.
Biz teşekkür ederiz çağırdığınız için.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sizleri de tebrik ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz efendim.
Adios.
Görüşürüz.
Bay bay.
Az sonra kapı açılacak ve bakalım kim gelecek?